Hako. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Hako'nun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Hako'nun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç.
Love, love,
İş güç.
love, love, love,
İş güç love. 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 Love.
İş güç love,
Love.
love,
Love. Normal bebek sandın ne denir ki? Yokluk gördük, bu nereden bilir ki? Para mutluluk getirmez diyenlere söylüyorum. Ne dedin kesin dinlememişimdir. Bu işleri hiç becerememişimdir.
Eğer bir şeye sahip olamadıysam yeterince istememişimdir.
Dedikodu diyorum gel. Hako abi seviyorum seni ben. İyi o zaman bu gece sana bir